İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugünkü programımızda Emre hocamızla birlikte sağlığa doğru bir yolculuk yapacağız. Merhaba hocam.
Üç. Merhaba Arda'cığım.
Hocam bugünkü konumuz sağlığa doğru bir yolculuk. İsterseniz konuklarımızı tanıyalım.
Evet Arda'cığım bugün e, buyur teker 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 konuklarımızı tanıyalım.
Merhaba hocam, ismim Mustafa, 21 yaşındayım. İstanbul'dan katılıyorum. Sizin çok büyük bir hayranınızım. Merhabalar hocam. Benim adım Hüseyin. Hocam sizi çok iyi sizi çok iyi tanıyoruz hocam. Sizi çok iyi takip ediyoruz. Sizi o günü evinize kadar ta- takip ettim hocam. Sizi banyoda bile takip ediyorum. Her zaman görüyorum hocam.
Oğlum sapık mısın? Beni banyoda niye takip ediyorsun? Terbiyesiz.
Üzgünüm hocam.
Merhaba hocam, benim adım Ceren. Antalya'dan katılıyorum. 19 yaşındayım. Sizi çok seviyorum. Sosyal medyada takip ediyorum. Fotoğraflarınızı beğeniyorum.
Hocam konuklarımızı tanıdığımıza göre isterseniz sorularımıza geçelim.
Tamam Arda'cığım lütfen buyurun e, sorularınızı sorabilir miyiz?
Hocam bilinçaltına altı çıkarsa kaç kalır?
Ya bu nedir ya? Size on defa burada anlattık bunu bununla bununla anlattık. Ya bunlar ne sorulardır ya? Allah için bunlar ne sorular ya? Size on defa dedik böyle sorular sormayın.
Hocam.
Efendim evladım.
Biraz bağır lan. Hocam.
Efendim evladım. Sorun artık soracaksan sor ya.
Hocam. Bir damar bir damara değerse yeni bir damar çıkar mı?
Bir damar bir damara deyince senin gibi bir mal çıkar. Ya Allah için böyle sorular sormayın ya. Orada bir lütfen müdahale edin ya.
Otur.
Hocam. Hocam. Volkan Demirel'in eli gerçekten demir mi?
Evladım sen mal mısın nesin? Bildiği gibi yap ya. Nedir ya?
Bir programın daha sonuna geldik sayın seyirciler. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.